Biz şimdi güçlüyle nereye gidiyoruz biliyor musun? Nereye? Yeni evlerimize bakmaya. Ağaçı mı? <laughs> İnanamıyorum ya ben de geleceğim. Yok olmaz. Şimdi o yol bayağı bir sarsıntılı. Halledilsin öyle. Ya bakma bana öyle. Hiç merak etme. Ben oradan sana bol bol fotoğraf atacağım. Tamam. Bir de benim ufak bir sürprizim var. Güneş için verandaya bir salıncak yaptım. Bugün onu da kuracağız sen bir tanesin, bir tane. Eline sağlık. Hı hı. Kızım bak nasıl şanslısın görüyorsun değil mi? Güzel kızım benim. Ben şimdi gidiyorum. Anne sana emanet, tamam mı? <laughs> Akşam gelince ben de evini alacağım. Hadi kolay gelsin. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Hadi görüşürüz. ...bu gideceğimiz ihaleyi alalım, kocaman bir park yaptıracağız. Aa. Bil bakalım adı ne olacak? Güneş Parkı. Yok. Çok teşekkür ederim. Kızım, halaların senin için neler yapıyor, duydun mu? Güneş Parkı geliyor. <laughs> Dediğim gibi. Hadi bakalım. Mesaj at Ne oluyor? Haydi. Rıza bizi doktora kadar götürüp getiriyor Meryem'ciğim. Hayırdır? Ay yok önemli bir şey değil Cemal'in aylık kontrolü. Bir saatte döneriz. Dönünce çay içelim birlikte ha? Alır. Ah harika bir internet sitesi keşfettim. Efsane kız bebek kıyafetleri var. Erkekleri seçenekleri o kadar az ki. Vallahi aklım kalıyor. Seçeriz değil mi? <laughs> tamam. Hadi bir tanem. Görüşürüz. Görüşürüz. Rıza. Aşkım görüşürüz. Hadi canım. Mesaj atarsın. Bay bay. Hadi biz de içeri girelim hava soğuk biraz. Ah. Ne oldu? İyi misin? Bugün biraz hareketli de. Olur böyle şeyler. Hadi gel, gel. <laughs> İyisin değil mi? Sen gel bakayım şöyle Yok gerek yok Gel gel Yavaş Yavaş acele etme Otur şöyle Yavaş kızım Yavaşça Aferin Meryem. Hatice hemen bir bardak su getir Meryem. Tut elimi Şimdi kasılınca elime sıkacaksın tamam mı? Geçince de gevşeteceksin. <laughs> Bu seninki gördüm dördüncü doğu. Ben bugün doğuramam. Melek, tut elimi kızım, tut elimi. Şimdi beraber nefes alıp vereceğiz tamam mı? Hadi bir iki üç. Allah. Aferin. Meyrem şimdi. 1 bir, iki, üç deyince buradan kalkıp hemen hastaneye gideceğiz kızım. Bir, iki, üç. Ama! Hadi bakayım. Aferin. Hadi kızım. Ama Savaş! Söz getireceğim onu sana. Sen bebeği doğurmadan herkes yanında olacak. Daha önce verdiğim sözü tutmuş muydum? Bunu da tutacağım. Hadi. Hadi güzel kızım. Hadi bakalım. Hadi benim güzel kızım. Aferin sana. <laughs> e ee, nedir yani son kertede durum? Abi Allah aşkına sen yapma bari ya. Bak Ertan'ından tülünün herkes evlilik soruyor zaten. Bak biz böyle çok iyiyiz tamam mı? Vallahi mis gibi bak böyle. Ya, evlenmeyeceksin yani. Burcu bir gün isterse olur. E sen? Açıkçası bana fark etmez abi. Yani Burcu nasıl mutlu olacaksa öyle olsun abi. Zaten ben onun bir ömür yanındayım. İster sevgilim desin, ister kocam desin. Neyi <laughs> bakalım? Söyle baba. Nefes al ver kızım, nefes al ver. Alo? Baba ne oluyor? Torunum geliyor torunum. <laughs> Savaş. Ne? Me, Me, M Meryem iyi mi? Meryem nasıl? İyi iyi. Seni görünce daha iyi olacak. Hastaneye gel çabuk. Tamam tamam. H hemen, hemen, hemen geliyoruz hemen geliyoruz. Doncladan. Bas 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 hastaneye bas hastaneye bas. O, ne oldu Meryem mi? Kızım geliyor lan kızım geliyor. Bas bayrakları, az güçlü. Allah güneş geliyor güneş. Dayan kızım, dayan. Az kaldı, az kaldı. Dayan, dayan kızım. Geçecek, geçecek. Az kaldı, az kaldı. Baba oluyorum be, baba oluyorum. Bas, bas, bas. Aa, amca oluyorum be. Tamam kızım. Meyra, dayan kızım. Dayan. <laughs> Meryem değil Meryem, Meryem! Ha. Olsun kızım. Dayan sen yine de az kaldı dayan. Geldim Meryem, geldim. Savaş! Yetiştim, gel. tamam. Tamam. Getiştim, yetiştim, yetiştim. Gel, korkma gel. Savaş, <laughs> savaş. Hadi, hadi gidelim, hadi. Hayır, hayır, hayır. Sen burada bizi bekleyeceksin. Hayır, olmaz, olmaz, olmaz. Hayır, olmaz, olmaz. olmaz. Yılmaz, Yılmaz sen bizi, sen bizi burada bekleyeceksin. Tamam mı? Gel sevgilim ben... Tamam tamam tamam. Tamam, hadi girin şey şey girin <laughs> tamam. Her, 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 her şey iyi olacak. Meryem. Sana emanet doktor bey. Tamam Böylece ömrümün en uzun iki saati başlamış oldu. Seni beklediğim iki saat. Elimde senin adın gibi güneşli bir kolye. Hayatımın kadınını beklediğim iki saat. Soracaksın bana. Siz annemle nasıl tanıştınız diye. Sana hikayenin hepsini anlatmazsam kızma bana olur mu? Biz annenle emniyetin koridorlarında tanıştık diyemeyeceğim sana. Hayatımız alt üst oldu. Korkunç insanlarla uğraştık demeyeceğim. Hiçbir zaman onlar gibi insanlarla karşılaşmaman için elimden geleni yapacağım. Söz. Dünyada öyle insanların da olduğunu bilmem. Onun yerine Arif dedeni anlatacağım sana. Gülümsen nineni, anneni. Ona nasıl aşık olduğumu anlatacağım. Onun yüzünde gördüğüm masumiyeti, Sonra ne kadar güçlü olduğunu. Ne kadar büyüleyici olduğunu anlatacağım. Nasıl aklımı başımdan aldığını. Kez gülümsesin diye ömrümü vermeye hazır olduğumu. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.